Thank you, thank you, mashallah.
Böyle açmak için böyle müzik çalıyor. Daha önce adam çalışırken canı sıkılmasın diye mesela bana. Sonra açılıyor ortada.
Şu şöyle hafif geride.
Aletleri gibi bu arada kullanıyorlar. Hiç değişiklik yok. Sonra şöyle yapılıyor. Düzenletmek için şöyle getiriyor.
After this sandstone.
Böyle yapıyor. Sonra kireç taşıyla yine tekrar düzenletiyor.
After this, we put it in the machine oven.
Sonra fırın içinde atıyorlar.
About 90 degrees, about 20 minutes.
Yaklaşık 20 dakika fırın içinde pişecek.
And then we cover it by wax inside and outside.
Sonra etrafındaki mum kapanıyor.
This is when it's finished. Look.
Şöyle iç karıştı yaptıktan sonra bu şekildeki şeffaf gibi oluyor. Bu el işlemesi. Şimdi el işlemesi tutarsanız çok hafif oluyor.
This is handmade.
Siz tuttunuz o boru.
This is machine made.
Bakın şunu. Çok hafif.
This is handmade. This one is machine made.
Çok hafif.
This is same like that.
Bu makine işlemesi. Bildiğiniz her yerde satıyorlar. Aynı taş ama bu makine işlemesi.
Bye bye. <laughs>
Bu el işlemesi çok hafif oluyor.
Götürebiliriz Yusuf.
Hold this one.
Bakayım bir.
<laughs> No problem, make you break.
<laughs> Getirebiliriz.
You stay with us here for one month.
واليوم بعد التفاصيل
Excuse me, this is machine, 100 machine.
Şimdi tutar mısınız? Bu makine işlemesi diyor.
Hold this. مكنة دي المكنة.
Siz bakın ne kadar farkı var.
Evet, bayağı.